Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bir ekip incelemesi yapacağız. Sonbaharda DCU'nun yeni zaman çizgisi başlayınca ilk onları göreceğiz. Creature Commandos, yaratık komandolar. Bakalım kimmiş? Başlıyoruz efendim. Bu ekibi çizgi romanda ilk kez 1980 yılında Weird Tales çizgi roman serisinin 93. sayısında görüyoruz. Bu fikrin yaratıcıları DeMatteis ve Pat Broderick. Hikayelere bakalım. 1941 yılında 2. Dünya Savaşı tüm hızıyla devam ederken Amerika Birleşik Devletleri de bir şekilde savaşa dahil olmak zorunda kalacağının farkında. Bu dönemde Amerikan ordusu hazırlıklar dahilinde gizli operasyonlar, deneyler yürütüyor. Bu deneyleri yürüten birçok farklı merkez var. Bunlardan biri Project M, M projesi. Project M çalışmalarını özgürlük heykelinin altında üstlenmiş gizli bir laboratuvarda yürütüyor. Bu laboratuvarın önde gelen araştırmacılarından Profesör Mazurski, ilk ismi bilinmiyor, korku üzerine çalışmalar yapıyor. Çalışmalarından birinde insanların hortlak canavar türü varlıkların görüntülerinden donacak kadar korktuklarını anlıyor. Bunun üzerine silahlı kuvvetler süper asker serumuyla da güçlendirilmiş canavarlardan oluşan bir ekip kurmaya karar veriyor. İlk etapta gönüllülerle çalışıyorlar. Warren Griffith, Vincent Valero ve Elliot Taylor adında 3 asker, bazıları mecburen gönüllü oluyor. Hikayelerine bakacağız. Sırasıyla kurt adama, vampire ve Frankenstein'in canavarına dönüşmüş savaşçılar yaratılıyor. Ekip Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'na dahil olmasıyla Nazi avına çıkıyor. Ekibin başına diğer üyelerin aksine bir insan görevlendiriliyor. Bu kişi bir teğmen ve ismi Matthew Shreve. Londra'da üs kuruyorlar. Nazilerin dünyanın önemli isimlerini kopyaladıkları ve onları öldürüp yerine geçmeyi planladıkları ortaya çıkınca ekip ilk görevlerini alıyor. Bu taklit tipleri öldürmek. Bu ilk görevleri uzunca zaman alıyor ama başarılı oluyorlar ve takdir alıp görevlere devam ediyorlar. Birkaç zaman sonra ekibe katılan yeni bir kişi oluyor. Fakat bu kişi şanssızlık eseri ekibin parçası haline geliyor. Daha doğrusu gelmek zorunda kalıyor. Doktor Myra Rhodes isimli kişi yaralı olan ekip lideri Matthew Shreve'i ameliyat ederken bir kimyasal soluyor ve yılan saçlı Medusa benzeri hilkat garibesi bir varlığa dönüşüyor. Canavara dönüşünce elinde pek fazla seçenek kalmıyor ve o da ekibe dahil oluyor. Creatures Commandos'a gelen operasyon emirleri zamanla etik açıdan tartışılır bir hal alıyor. Örneğin kurtarmak için gittikleri bir bilim kadınını çok şey bildiği için öldür emri alıyorlar. Başka bir operasyonda süper insan serumu ile güçlendirilmiş bir grup çocuğu ölüme terk ediyorlar.
Bu tür tartışmaya açık görevler ekip içerisinde zihinsel sorunlara yol açıyor. Canavar Elliot Taylor intihar girişiminde bulunuyor. Sonunda da ekip lideri Teğmen Shreve ekibi terk etme kararı alıyor. Ekibe hiçbir subay liderlik etmeyince uzun süre operasyonlara çıkmıyorlar. Fakat Dinozor Adası adıyla geçen bir yerde müttefik uçakları sürekli kaybolmaya başlayınca 1943 yılında Teğmen zorla da olsa ekibin başına geçiyor. Adaya gidiyorlar ve buradaki operasyon sırasında Jack kod adıyla geçen ABD yapımı bir robotla tanışıyorlar. Biz onu G.I. Robot olarak tanıyoruz. Bunun tarihteki ilk savaşçı robot olduğunu anlıyoruz. Bir kurtarma görevi esnasında adada kalmış. Robot bu adada yerleşik bir Atlantis kolonisini yok etmek için kendini feda ediyor ve tarihe gömülüyor. İlk G.I. robotu böylece tanımamızla kaybetmemiz bir oluyor. Robotun görev disiplini ve kahramanca tavırlarından dolayı üretimde devam kararı alınıyor ve G.I. Robot 2 üretiliyor. Ekibe dahil oluyor ve 2. Dünya Savaşı sonuna kadar hassas operasyonlara devam ediyorlar. Savaştan sonra robotun sistemleri kapatılıyor ve büyük bir kriz olmadıkça kullanılmama kararı alınıyor. Ekip ise iyice sertleştiği ve psikopatik eğilimler gösterdiği için dağıtılıyor. Üyeleri Ray Palmer'ın yani The Atom'un üretimi olan mikroskobik bir hapishanede gözetim altına alınıyor. Buraya Hayvanat Bahçesi ismi veriliyor. 2011 yılına kadar kendilerinden haber almıyoruz. Profesör Mazurski'nin kızı bilim kadını Nina Mazurski, babasının izinden giderek benzer araştırmalar yürüttüğünü anlıyoruz bu dönemde. Nina, Shade adıyla geçen gizli bir hükümet biriminde çalışıyor. Bu birim süper güçlerden gelebilecek tehlikelere karşı faaliyet gösteriyor. Nina, babası gibi korku kavramı üzerinde çalışıyor. Bu çalışmalar sonunda ikinci Creature Commandos ekibini üretmeye karar veriyor ve ilk ekibin aksine zihin sağlığı yerinde bir ekip oluşturmayı başarıyor. Fakat bu ekipten New 52 döneminde çok az haber alıyoruz ve New 52'den sonra da bir daha haber almıyoruz. Dolayısıyla bu ekip sadece New 52 ile kısıtlı kalıyor. DCU'da göreceğimiz ekip ağırlıklı olarak New 52 öncesinden kalan üyelerden oluşacak gibi. O yüzden şimdi ekip üyelerine bakarken daha çok o iskelet kadroya odaklanacağız. Ekip lideri Matthew Shreve, istihbarat subayı, Teğmen, ekibin lideri, ekipteki tek insan, güçlü bir lider, keşif ve sorgulama uzmanı. Kısa ve uzun namlulu silahlarda yakın ve orta mesafede çok etkili bir asker. Ekip üyelerinden hiç haz etmiyor, onları sürekli hor görüyor, tiksiniyor desek yeri. Ekip de onu sevmiyor. Çoğu kez istihbaratlarını bozuyor. Örneğin Dinozor Adası'nın varlığını ispatladığı fotoğrafları denize attılar.
Vampir Vincent Velsoro. Ekibe mecburi gönüllü katılanlardan biri. Çavuş. Bir suç işlediği için askeri mahkemede yargılandı zamanında. 30 yıl hapis cezası yerine deneysel çalışmalarda yarı istekli şekilde gönüllü oldu. 6 ay boyunca yarasa kanı ve çeşitli kimyasallara maruz kaldıktan sonra vampir oluyor. Süper insan gücü var, kan emerek öldürebiliyor, yarasaya dönüp uçabiliyor. Savaşmaktan mutlu değil ama 30 yıl hapisten iyidir diyor. Kurt adam Warren Griffith, kod adı Wolfpack, rütbesi R. Savaşta yaralandığı bir dönemde tabiatı gereği kurt adam olduğu anlaşılıyor. Project M hemen onu alıyor, inceliyor ve güçlerini sadece dolunayda değil, sürekli kullanabileceği bir hale getiriyor. Başlarda güçleri kontrol edemese de zamanla istediği vakit kurt adam olabilecek hale geliyor. Süper insan gücü ve hızı var. Çok geniş alanda koku ile tespitte bulunabiliyor. Normal mermilerden zarar görmüyor. Kurt adama dönüşünce öldürmekten başka bir şey görmeyen manyak bir yaratık oluyor. Zayıflığı ise R. Warren Griffith insan halindeyken de çok iyi bir asker olduğunu ispatlamak istiyor sürekli. Ve bu kurt adama ihtiyaç duyulduğu anlarda sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü insan tarafı onu ortaya çıkarmıyor. Elliot Şanslı Taylor. Kod adı Patchwork, rütbesi R. İnsanken bir mayına basıp parçalara ayrılınca Project M onu kendi yöntemleriyle bir araya getiriyor ve Frankenstein canavarına benzer bir şey ortaya çıkarıyor. Top atışlarına bile dayanacak kadar, tankları kaldırabilecek kadar güçlü. Konuşma kabiliyetini tamamen yitirmiş. Zayıflığı sakar olması. Ekipten ve kendi halinden çok mutsuz, sürekli depresyonda. Myra Rhodes, kod adı Medusa, ekip liderini ameliyat ederken bir kimyasal soluyor ve yılan saçlı Medusa benzeri bir hilkat garibesine dönüşüyor. Ekibin sağlıkçısı, silahlarla arası iyi, saçları ile yılan gibi ısırabiliyor. G.I. Robot, Project M tarafından üretilmiş tarihin ilk savaşçı robotu. Ekipteki serinin ikincisi. Gerçek kod adı Jack, Jungle Automatic Killer. Süper insan gücü, zekası ve hızına sahip. Kollarından her türlü saldırı silahı çıkarabiliyor. Havadan yere füze, gemilere torpido bile atabiliyor. Kısa mesafede uçabiliyor. Çok düşük sesleri tespit edebiliyor. Yaşam tespit etmek için sensörleri var. Canlıların seslerini taklit edebiliyor. Zayıflığı ekibe telepatik bir saldırı yapılırsa düşman eline geçmesinler diye hepsini öldürmek için programlı. Robot dışında ekipteki varlıkların en büyük zayıflığı dini objeleri görünce anlık paralize oluyorlar. Animasyondaki Creature Commandos'la ilgili fikirlerimi paylaşayım. HBO'nun animasyonunda bazı ana karakterlerin yanı sıra Weasel, Rick Flag gibi aslında Suicide Squad ekibinde olan karakterler de belirecek gibi görünüyor. Creature Commandos prensip olarak Suicide Squad gibi kanunsuz, amaca ulaşmak için her türlü etik olmayan yöntem deniyor. O yüzden ilgisizler diyemem. Creature Commandos çizgi romanda korku öğeleriyle anlatılan bir ekip, animasyonda bu tarzdan çıkmazlarsa keyifli bir seyirlik olur diye düşünüyorum.
Peki hangi çizgi romanlarda onları görebiliriz? Çok eskilere gitmek istemezseniz en azından çıkış sayısı olan Weird War Tales sayı 93'ü 1980 senesi okuyabilirsiniz. Gerçek bir Creature Commandos gurusu olacağım ben diyorsanız Weird War Tales sayı 93 ile 124 arasını okumanız gerekecek. Kendi serisi olan Creature Commandos 2000 yılında basıldı. 8 sayı. New 52 dönemi içinde Frankenstein Agent of Shade 2011 yılı 1 ile 10 arası okunabilir. Sayı 16 bu serinin New 52 için finali. Başka bir içerikte görüşmek üzere, hoşçakalın.